Yürü bakalım.
Orada bir grup çocuk var. Genç var. Yanlarında köpekler de var. Küpü görünce bir dağıldılar.
Ha, küp gitmez de şimdi biz çağırırsak. Onlar sıkıntı.
Hadi yürü, önden yürü hadi.
Küp yürü. Çocukları tanıyorum ben herhalde ya baba.
Yürü hadi bakayım.
Baba. Buralara fidan dikelim mi bir araya? Baba.
Fidan mı?
Ağaç fidan.
Kopartırlar oğlum ya.
Ne bileyim şuralara dikeceğiz. Abi abi. Şeyler ya. İrfanlar.
İrfanlar buraya kadar geliyor mu?
Sesli İrfan'a benzettim ama göremiyorum şu an.
Aleykümselam.
Yok beyler saldırmam.
Sana saldırdı ama videoda.
Sence saldırır mı saldırmadı mı? İyi izle sen videoyu.
Ne yapıyorsunuz gençler?
İyiyiz Birol abi.
Ne, biz de küpü gezdirmeye çıkarttık.
Abi saldırıyor mu abi?
Kardeşim benim.
Ha? Ani hareketler yapmayın oğlum ya.
Nasıl bir şey bu?
Benim köpeğe dokunmama yeminim olmasaydı.
Abi sen ne oldun böyle? Oğlum git şuradan şimdi dayak yiyeceğim.
Carlos gelin şunu bir dövün.
Videoyu tam izlemediğin ortaya çıktı. Küp sana saldırdı ama diyorsun.
Tamam yürü Ahmet. Yürü.
Kanka götür götür bakalım oynayacaklar kesin.
Ha oynayacaklar onlar saldırmaz zaten. Vallahi bizimkiler saldırır ha. Bak çocuk saldırmaz ama.
Yapma yapma yapma.
Küp dur. Küp tamam güçlüsün, kral sensin dur.
İlk başta sizi başka birisi sandık Birol abi.
Birol abi hala kuş besliyor mu?
Ha.
Saramadık uzaktan.
Besliyorum tabi.
Birol abi bize kuş verir misin?
Oğlum siz kanalıma takip ettiğiniz yok ki.
Ben ediyorum aboneyim hep.
Bana diyorsun ki hala kuş besliyor mu?
Ben aboneyim.
Birol abi ben takip ediyorum.
Biz
Birol abi ben aboneyim. Sen her video attığında benim tabletime geliyor mesaj.
tamam da bak adam soruyor kuş besliyor mu?
Bunun kümesi var.
Ben biliyorum beslediğini.
Buna kuş hediye etsene. Bu çok güzel besliyor abi.
Birol abi senin köpek bu değildi ya. Başka bir tane değil miydi senin köpeğin ya?
Hani Bediren diye bir tane çocuk vardı ya abi.
He.
Bize video çekmiş.
Hatta biz gelip senden kuş istemiştik.
İşte ona kuşları verdi. Hepsi onun elinde öldü. Bu ondan önce besliyor.
Canavar da
Gel böyle.
Hala yaşıyor bununki. Küp yürü. Adam gibi yürü lan yürü.
Adı ne?
Aferin. Şöyle.
Benim köpeğe dokunmama yeminim olsaydı küpe dokunurdum.
He?
Yürü. Ha? Çekmeden yürüme eğitimi.
Şimdi sırası mı Ahmet?
Yürüme eğitimi çekmeden.
Sırası mı oğlum onun?
Video mu çekiyor? Baba hayır.
Hı hı.
Abi video mu çekiyor?
Evet.
Canı acıyacak diye şey yapıyor.
Oğlum büyüyor mu bu kadar?
Gel yürü dedim.
Oğlum kafası vücudundan
Oğlum
Gel bak.
büyük.
gözlere bak.
Canavar lan bu.
Ben bize sen
Ama biraz
Furkan.
Popona vurayım mı sana? Popona vurayım mı?
Hadi yürüt Ahmet, yürüt hadi.
Adam ol lan. Adam ol oğlum.
Yemin ederim karızlar.
Dalarım bak.
Tamam rahat.
Ahmet sal istersen onu ya.
Bizim köpeklere saldırıyor.
Salıyor, salıyor.
Yürü. Koş. Koş.
Küp.
Buraya gel.
Küpler alır.
Ananı babanı.
Küp buraya gel. Şşt. O aslında oynamaya gidiyor biliyor musun? Ahmet yaklaş şuna, yaklaş. Ahmet yaklaş şuna.
Küp buraya gel. Ben altıma sıçıyorum.
Ya Birol abi ya yanlış yapmayalım.
Buraya gel. Buraya gel. Lan yavaş yavaş.
Lan yavaş.
Onlar bir şey yapmıyor. Sen de adam gibidir.
Oğlum benim bildiğim kalırsa saldırmadı.
Titriyorum lan şu anda, bak titriyorum.
Vay saldırsaydı bizim iki köpek onu alırdı.
Yaklaşma sen.
Karısı bak, karısı bak.
Carlos.
Oyun yapıyor ya.
Küp.
Ahmet sen yürü, gelir oğlum o. Gel buraya.
Küp şeker gel. Küp şeker. Ay karın. Ananı satayım, içeriye bak.
Isırtmaz kendini küp. Küp ısırtmaz kendini küp.
Al çelik çelik.
O dişi ya.
Küp buraya gel. Küp. Küp.
Küp kaşınıyor yine.
Küp. Küp.
Bak şiiri Çelik'te Carlos erkek.
Ayı. Ayı. Buraya gel.
Carlos erkek.
Küp. Gelin bırak Birol abinin yanına.
Ahmet bağla Ahmet.
Adam gibi. Vallahi poponu vururum.
Onun aklı dişide kaldı.
Küp. Buraya gel. Şaşkın bizi kaybetti. Küp. <laughs> Ahmet git şuna git. Küp. Buraya gel. Buraya gel. Koş. Koş oğlum. Koş.
Gel. Gel buraya. Gel. Otur. Otur. Aferin. Bekle.
<laughs> Ahmet akıllarını yitirdiler ha küp koşunca.
Oynamak geçen bir çocuğun montunu yırttı küp. Böyle çocuk yine kaçtı. Küp montundan tuttu çocuğun ama saldırmak amaçlı değil. Yanlış anlamayın.
Hı hı.
Çocuğun montu yırtıldı. Abi diyor ki Ahmet bana mont borçlusun. Abi vallahi ben bir şey yapmadım.
Babası mı diyor çocuğun?
<laughs> Ya bir kere çocuk kaçtı, tamam mı? Sonra bir kere daha kaçtı. Bak bu sefer salıyorum. Boşluktayız. Ama korkma diyorum. Tamam bu sefer korkmayacağım diyor. Sonra da küp gelince böyle yapıyor. Lan yeter lan! Lan yeter! Var ya aynı binalar gibi viraja attı çocuk koşarken. <laughs> Yürü. Pis ağız pis. Pis küp.